Evet efendim, şimdi yerimize ekonomist Volkan Korkmazer'le devam ediyoruz. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Hoş bulduk. Kübra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Şimdi biz Erdoğan'ın açıklamalarıyla devam edelim. Biraz önce Hasan Çavuşçulu, Ankara Kuyumcular Odası Başkanı'na da sorduk. Erdoğan'ın altın ve döviz çağrısı oldu bu dönemde. Açıklamaları yakından takip etmişsinizdir. Piyasalarda yakından değerlendirerek piyasalardaki şu anki dalgalanmalar Türkiye ekonomisinin görünümü yansıtmıyor dedi. Siz neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki yani şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızın dünkü AK Parti Genel Kurulu'nda, kurultayında yaptığı açıklamalar, kapanış anında yaptığı bir çağrı var. Yastık altı dövizleri ve altınları finansal sisteme kazandırılmasını teşvik edici bir açıklamada bulundu. Şimdi tabii bu dışarıdan bakılınca hani sanki bir işi döviz bozdurma, altın bozdurma gibi bir kampanya gibi algılandı. Ama aslında orada daha çok finansal sisteme kazandırma ve finansal sistemin altyapısını güçlendirmeye yönelik bir çağrı vardı. Hani daha önce de bu çağrı yapıldı. Sayın Mehmet Şimşek döneminde hatta altın mevduatları teşvik edildi, altın kira sertifikası uygulamaları yapıldı. O dönem yapılan araştırmada Türkiye'de kayıt dışı 3200 ton altının olduğu tahmin ediliyordu. Yani yaklaşık bir 250 milyar dolara yakın bir kaynak Türkiye'de şu anda yastık altı olarak bulunmakta. Tabii bu kaynağın bankacılık sistemine, finansal sistemlere girmesi, mevduat olarak girmesi çok büyük bir farklılık yaratır. Hani biraz daha böyle bir teşvik, bu konuyu teşvik edici yeni mevzuatlar ve teşvikler de gelebilir ilerleyen günlerde.
Peki efendim, bir de şu Euro bölgesindeki bankalar için bir açıklama var. 2 gündür böyle dönüyor. Özellikle bankalar uyarılarak şöyle dendi. Çekilen krediler gecikmeli ödenebilir. Hatta bu krediler ödenmeyebilir. Bankalar buna hazırlıklı olmalı dendi. Bu süreçte bu Euro bölgesindeki bankaları nasıl değerlendireceğiz? Pandeminin baya baya etkisini görüyorlar.
Tabii şu anda yani mesela Almanya'da ve Hollanda'da Nisan'ın ortalarına kadar lockdown yani kapanma devam ediyor, karantina devam ediyor. Bu dönemde Nisan ortasına kadar devam etmesi demek küçük ve orta ölçekli işletmelerin, mikro işletmelerin finansal borçlarını ödeyememesi anlamına geliyor. Zaten Avrupa Birliği bölgesindeki bankaların ortalama NPL'leri yani sorunlu alacakları şu anda %8'ler seviyesinde. Orada zaten sermaye yeterlilik rasyosu %8. Yani bu bir nevi sermayelerini komple kaybetmeye doğru ilerledikleri anlamına gelir. Bu dönemde Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın veya ilgili hükümetlerin bankalara ortak olma seçeneğini değerlendireceklerini görmekte fayda var. Hani ilerleyen dönemlerde hem ECB hem de ilgili bölgelerdeki hükümetler, devletler bankalara ortak olarak bu sorunu çözmeye yöneleceklerdir.
Peki efendim, piyasaları da genel olarak değerlendirelim. Artık takvim açıklandı. Dün AK Parti'nin 7. kongresi de vardı. Bunun açıklamasında piyasalarla ilgili Erdoğan'ın ve bu sabah Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın da önemli açıklamaları oldu. Bu açıklamalar piyasaları nasıl etkiledi?
Ya aslında reform paketini çok dikkatli incelemek lazım. Bu reform, ekonomik reform takvim paketi yaklaşık bir 38 sayfalık bir doküman oluşturulmuş. Bu 38 sayfalık dokümanda 10 tane çıpa değerlendirmeye başlık altında alınmış. Şimdi 10 tane çıpa çok önemli. Hani benim bakış açıma göre 5 tane çıpa yeterliydi. Burada çok daha detaylı bir çalışma yapılmış. Yani arkadaşları tebrik etmek lazım. Bu çıpaları hani öncelikle böyle kısaca bir değerlendirmekte fayda var. Birincisi kamu maliyesinde bir disiplin üzerine durulmuş. Kamu maliyesi disiplini derken hem bütçe disiplini hem de harcama disiplini yönetilmesi üzerine bayağı detaylı bir çalışma yapılmış. Burada hani bilgi verebilirsek öncelikle 3 aylık dönemlerde kamu maliyesinin bütçe ve gerçekleşme raporlarının kamuoyuna paylaşılacağı taahhütü var. Bu çok önemli bir gelişme. Çünkü genelde bütçe ve harcama disiplini konusunda yıl sonu beklenirdi. Hani 3 aylık dönemlerde bir bütçe gerçekleşme raporları açıklanacak. Bu aslında hem bu ekonomik reform takvim paketi hem de bu takvim paketindeki ilk gündem 3 aylık dönemlerde bütçe gerçekleşme raporunun yayınlanması şunu gösteriyor. Biz bundan sonra hesap verilebilir olmak üzerine kendimize bir değişiklik yapacağız. Hani genelde hep uluslararası piyasalarda şu sorulur. Denir ki hani bu performans değerlendirme kriterleriniz nelerdir? Hangi kutucukları doldurursanız siz başarılısınız. Hangi kutucukları dolduramazsanız başarısızsınız, performansınız zayıf. Yani ortada bir doküman var artık, bir takvim var. Bu takvime göre bunlar performans kriterleri içerisinde başarılı bir şekilde doldurulup tiklerini aldıkça yani piyasalarda olumlu etki yaratacaktır.
Bundan sonra piyasalar bu yaklaşık 10 tane çıpa ve altındaki detaylı maddelerin gerçekleşmesini izlemeye başlayacak. Mesela kamu maliyesi disiplininde çok önemli olan bir konu dikkat çekiyor. Özel bütçeli harcamaların bundan sonra daraltılacağı, azaltılacağı, döner sermayelerin, verimsiz döner sermaye işletmelerinin kapatılacağı, kamu bütçesine dahil edileceği şeklinde programlar var. Hatta yani burada kamu harcamaları içerisindeki araç harcamaları, temsil harcamaları, ağırlama harcamalarının kısıtlanması, yurt dışı kamu temsilciliklerinin harcamalarının kontrol altına alınması gibi önemli gündemler var. Hani ikinci sırada çıpa olarak konulan konu ise fiyat istikrarı.
Hı hı.
Fiyat istikrarına baktığımız zaman fiyat istikrarında çok önemli gündemler var. Burada hani daha önce bahsedilen Fiyat İstikrarı Komitesi, erken uyarı sistemi komitesinin kurulması, gıda kaybı ve israfının engellenmesine yönelik hal yasasının kurulması, enflasyon ataletini sağlayan konularda ataletin kaldırılmasına yönelik kanun ve düzenlemelerin yapılması ve bundan sonra üçüncü çıpa ise finansal sektöre bir çıpa. Finansal sektörün güçlendirilmesi ve finansal sektöre ulaşımın kolaylaştırılmasına yönelik bir çıpa.
Hı hı.
Finansal sektör çok detaylandırılmış. Hani hepsini ele almamız zamanımız kısıtlı ama burada çok dikkat çekici olan birkaç tane gündemi ben özellikle belirtmek istiyorum. Birincisi sorunlu kredileri üçe bölmüşler. Sorunlu krediler, yakın izleme ve donuk alacaklar. Burada yakın izlemede olan krediler için bir rehabilitasyon merkezi ve ortak karar alma merkezi kurulacağı ifadesi var. Bu çok önemli. Yani bankaların ortak kamuyla birlikte bir rehabilitasyon merkezinde sorunlu kredileri yönetebiliyor olmaları büyük bir başarı olacaktır. Diğer taraftan yakın izlemedeki kredileri nasıl yöneteceğiz? Burada yakın izlemedeki kredileri bir fona devredilmesi gündemde. Bunu takip edecek piyasalar. Donuk alacaklarla ilgili varlık yönetim şirketlerine devriyle ilgili teşvikler var. Varlık yönetim şirketlerinin damga vergisi istisnaları, harç vergi istisnaları ve kaynak kullanım destekleme fonu istisnaları 5 yıl süreyle geçerliydi. Bunu süresiz hale getirilmiş. Çok önemli bir gelişme ve varlık yönetim şirketlerinin sermaye artırımlarının teşvik edildiğini görüyoruz. Finansal sektörün geliştirilmesiyle ilgili en önemli teşviklerden birisi şu: bundan sonra dijital bankacılık lisansı verilmesine yönelik bir uygulama teşvik edilecek.
Aslında bu şeyde, bu takvimde şeyi de görebiliyoruz.
Şöyle
Çoğu sektör artık e-ticarete, dijitalleşmeye kaydırılıyor pandemiyle beraber. Onun için de zaten ayrı bir başlık açılmış değil mi?
elbette tabii bu finansal sektörde enteresan bir gelişme. Bu çok daha farklı.
Hı hı.
Çünkü BDDK yaklaşık 2000 yılından bugüne, 2000 yılı Türkiye'deki finansal krizden bugüne yeni bankacılık lisansı vermiyordu. Burada çok önemli bir madde bu. Yani bundan sonra BDDK nezdinde dijital bankacılık lisansına Türkiye'de başvurulabileceğinin önü açılmış oluyor.
Hı hı.
Hani yeni bankacılık ve mevduat bankası ve bildiğimiz klasik konvansiyonel banka lisansına dijital bankacılık lisansı başvurusuyla başvurulabileceği anlamına geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu finansal sektörde, bankacılık sektöründe çok önemli bir gelişme. Bunu takip edecektir piyasalar. Diğer taraftan İstanbul Finans Merkezi'nde daha çok finansal teknolojileri geliştirmeye yönelik merkezler kurulması hedeflenmiş.
Hı hı.
Yine aynı zamanda baktığımız zaman finansal sektörün kurumsal altyapısının geliştirilmesine yönelik risk değerlendirme merkezlerinin daha gelişmiş, daha entegre olması sağlanacağı raporda mevcut, takvimde mevcut. Ve yine Türkiye'deki bankalar arası kart merkezinin çok güzel bir uygulaması Troy Kart var. Troy aslında bahsetmek lazım bir parantez içerisinde. Onu ayrı bir şekilde de ele almakta fayda var. Çünkü Visa ve Master gibi bir ödeme sistemi Troy. Yani bir kart markası değil, bir ödeme sistemi markası Troy.
Hı hı.
Ve BKM bünyesinden Troy'un ayrılarak bir şirket haline getirilmesi öngörülmüş.
Hı hı.
Ve Troy hani Visa ve Master gibi uluslararası piyasalarda yaygınlaştırılabilirse önemli bir gelişme.
Hı hı.
Diğer taraftan hani burada baktığımız zaman hani merkez şöyle bir önemli bir gelişme var. Katılım bankacılığının değerlendirilmesi ve geliştirilmesine yönelik çok alt detayları detaylandırılmış uzun bir gündem var.
Hı hı.
Katılım bankacılığı Türkiye'de derinliği çok zayıf, yeni gelişen bir piyasa ve önü de çok açık bir piyasa. Katılım bankacılığı ne kadar çok teşvik edilirse yastık altı olan 3200 ton altın o kadar çok finansal sektöre kazandırılır.
Hı hı.
Bunun gibi birçok finansal sektör çıpasını ben çok önemsiyorum. Finansal sektör çıpası içerisinde en önemli konulardan birisi de şu, tahvil garanti fonu.
Hı hı.
Tahvil garanti fonu ayrıca Diğer bir çıpa içerisinde yer almış fakat tahvil garanti fonunun geliştirilmesi, uygulanması ve uygulamadaki başarısı finansal sektörün öz sermaye yeterlik rasyosunu çok daha hızlı bir şekilde düzeltecek ve aktif kalitelerini toparlayacaktır. Yani başarılı bir takvim.
Hı hı.
Diğer taraftan dördüncü çıpa cari açık çıpası olarak konulmuş. Hani Türkiye'nin yapısal en önemli problemlerinden birisi cari açığımız. Cari açığı finanse etmeye yönelik daha önce benim bahsettiğim ve özellikle üzerinde durduğum kredi garanti fonunun hangi firmalara verirsek cari açığın finansmanına yönelik katkı sağlar, istihdama yönelik katkı sağlar.
Hı hı.
Burada o maddeyi görüyoruz. KGF'yi 5. ve 6. bölgelerde ve özellikle cari açığı finanse edecek ithal aramalı projelerinde uzun vadeli krediler şeklinde verilebileceği gündemde çok çok önemli bir gelişme ve cari açığın daha da önemli devam eden konusu ise sağlık sektörü ve enerji sektöründeki gündemleri, takvimleri.
Hı hı.
Burada gündem içerisinde enerji sektörüne yönelik çok güzel, harika notlar var. Yani onları Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın programından indirerek çok rahatlıkla izleyicilerimiz bakabilirler. Ben hani çok detaya girmek istemiyorum. Beşinci çıpa olarak istihdam çıpasını görüyoruz. Bu istihdam çıpasındaki en önemli gündem şu: mikro işletmeler ve KOBİ'ler için 100.000 TL'ye kadar KGF ve 500.000 TL üst limitle kredi garanti fonu uygulaması serbest bırakılıyor ve ilave 5 kişinin istihdamının sağlanması ve devam etmesi şartı getiriliyor.
Hı hı.
Bu dönem içerisinde 12 ay içerisinde bu yeni istihdamın SGK primini faizlerden düşürülmesi gündeme getirilmiş. Çok güzel bir teklif.
Peki efendim, son 2 dakikamız, genel bir toparlamaya gidersek çok iyi olur.
Genel toplamaya gidersek burada 6. çıpamız kamusal yönetişim. Hani kamusal yönetişim ne demek? Performans yönetim sisteminin tüm kamuya ve etkin ve verimli çalışmayı, hani birlikte beraber verimli çalışmayı yönetmeye yönelik bir performans yönetim sistemi altyapısı takvime konulmuş.
Hı hı.
7. çıpa yatırımların teşviki çıpası. 8.si iç ticaretin kolaylaştırılması. Biraz önce sizin arz ettiğiniz dijital alışverişin daha kolay yapılmasına yönelik uygulamalar burada mevcut.
Hı hı. Evet.
9. çıpa rekabetin sağlanması ve 10. çıpa piyasa gözetim ve denetimi. Yani çok böyle detaylı, her şeyi kapsayıcı bir ekonomik reform takvimi uygulanmış.
Hı hı.
Bu takvim için hani takvime yani yorum yapacak, eleştirecek bir gündem yok. Çok harika olmuş, çok başarılı.
Hı hı.
Bundan sonraki en önemli konu ise şu: bu takvimin gerçekleştirilmesi, başarıyla uygulanması izlenecek.
Hı hı.
Her başarı ve uygulamada da bunun kamu tarafından duyurulması, ilan edilmesi, şu maddeyi tamamladık, performansımız burada 10 üzerinden 5, 10 üzerinden 8, 9 şeklinde raporlanmasında büyük fayda görüyorum. Kübra Hanım,
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
iyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet efendim, ekonomist Volkan Korkmazer bizimleydi. İlk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan altın ve döviz çağrısında kısa bir değerlendirmeye gittik. Daha sonra ekonomi reformlarının takvimini bizim için ayrı başlıklarda süremiz yettiği kadar değerlendirdi. Kendisine aktardığı bilgiler için çok çok teşekkür ederim.